Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, dün akşam Sayın Başbakan'ın yaptığı telefon görüşmeleri sonucunda daha önce Cuma günü, Cuma akşamı tamamlamayı planladığımız meclis görüşmelerini bugün herhalde bu konuşmadan sonra Sayın Başbakan da bir şeyler söyleyecek. Onun ardından kapatacağız. Tabii bu hem icraatta görev alan arkadaşlarımızın kendi görevlerinin başına bir an önce gidebilmeleri açısından önemlidir. Hem de halkımıza aslında olayın ciddiyetinin hangi boyutta olduğu konusunda meclisin bir uyarı yapması açısından önemlidir. Yoksa muhalefet açısından biliyorsunuz bütçe görüşmeleri derdini anlatabilmek, alamadığı bilgileri alabilmek, yapamadığı önerileri yapabilmek açısından ve devlet içerisindeki bilgi alışverişinin sağlanabilmesi açısından son derece önemlidir. Ama çarşambaya kadar normalde devam etmesi gereken bütçe görüşmelerini önce cuma akşamına çektik. Şimdi de bugün itibariyle kapatmayı planlıyoruz. Bundan önce de biliyorsunuz komitede gene bizim önerimizle komite çalışmaları da çok daha kısa sürede tamamlanmıştı. Bunlar ortak bir çaba göstermek açısından olumlu işaretlerdir. Ama tabii burada bir noktaya atlamamak lazım. Bunu böyle sanki meclis görüşmeleri lükstü da o lüksten vazgeçiyoruz ki sağlık açısından yapmamız gerekeni yapalım gibi bir anlayışla ele almadığımızın burada altını çizmek isterim. O yüzdendir ki az önce yapılan danışma toplantısında Cumhuriyetçi Türk Partisi olarak tüm diğer partilere ve Sayın Başbakan'a bir öneri yaptık. Ve daha önceki kapanma döneminde maalesef bizim bütün ısrarlı taleplerimize rağmen yapılmayan bir şeyin bu dönemde yapılmasını istedik. Bu taleple ilgili olarak salı sabahı e, tüm parti başkanlarının en azından bir araya geleceği bir toplantı yapılmasını kararlaştırdık. Birlikte Sayın Başbakan'ın da diğer tüm parti başkanlarının da katılımıyla bu toplantının amacı çarşamba günü Lefkoşa'nın açılması söz konusu olacaksa e, Perşembe günü zaten meclis olacak. Ama yok başka bir şey gündeme gelebilecekse burada böyle bir şey şu anda yok. Onun altını çiziyorum kamuoyu açısından. Ama bunlar tabii ki sürekli değerlendirilecek hükümet tarafından. Bütün bunlarla ilgili meclisteki tüm siyasi partilerin de Bilgileri alabilmesi, görüşlerini ve önerilerini yapabilmesi için önerdiğimiz bir formüldü. Bu formülün kabul görmüş olmasından da e, mutlu olduğumuzu burada aktarmak isterim. Çünkü tekrar ediyorum, bütçe görüşmelerini kısa kesmek gereksizdi zaten. Bu ortamda bir de buna bununla uğraşmayalım anlamına gelmiyor. Mecliste bulunan tüm siyasi partilerin eleştirilerinin, görüşlerinin ve önerilerinin hükümete ulaşabileceği bir mekanizma yaratmak gerekiyor. Bunun dışında bizim on bir aydır tekrarladığımız bir kriz masası ya da kriz merkezi önerimiz vardı biliyorsunuz. Bununla ilgili bazı noktalarda yeter artık biz bu kadar söylüyoruz ama kimsenin dinlediği yok dediğimiz çok oldu. Ama tekrar ediyoruz bu önerimizi. Bu salı günü yapılacak toplantı belki bunun arkasından bu süreci bir kriz içerisinde olduğumuzu fark ederek ortak akılla birlikte yönetmenin, hükümette bulunmak gibi bir talepten asla bahsetmiyorum. Bu süreçte o önerileri, eleştirileri ve teklifleri masada hep beraber konuşabilmenin bir mekanizmasını yaratmamız lazım. Kimse yanlış anlamasın diye altını çizerek söyleyeyim. Bu bir karar mekanizması önerisi değildir. Elbette hükümet vardır şu anda ve kararlar hükümetten çıkacaktır. Ama önümüzde evet şimdi gene hepimiz çok doğal olarak sadece sağlık baka-, bacağına odaklanmış durumdayız. Ama ekonomi bacağında, maliye bacağında, eğitim bacağında, çalışma yaşamı bacağında da zaten çok önemli kayıplarımız var şu ana kadar ve bu kayıplarımızın artacağını da öngörebiliyoruz. Bu artışı mümkün olduğunca minimize edecek bir ortak akla ihtiyacımız var. Ve tekrardan on bir aydır söylediğimiz kriz merkezi, kriz masası, ne masası ne merkezi diyeceğiz adına çok önemli değildir. Ama böyle bir ortamda ortak aklı üretecek bir mekanizmayı yaratma çağrımızı tekrar ediyoruz. Az önce de söylendi, bu ortak aklı arama çabası çerçevesinde elbette önce sağlıkta nasıl organize olacağız meselesi son derece önemli. Ama bunun ardından bu dönemin çıkışını da hesaplayarak bu defa yapmamız lazım. Yani dönemin çıkışında pandemi bitecek anlamında söylemiyorum ama hafiflediği koşullarda turizmde, yüksek öğretimde, inşaatta neler yapılabileceği konusunda ortak aklın önemini lütfen küçümsemeyin. Lütfen bunu hafifsemeyin. O ortak aklı birlikte bulmaya çalışalım. Tekrar söylüyorum, kararları siz vereceksiniz zaten.
Hükümet şu anda buradadır. Kararlar verecek bu dönemde böyle bir hükümet vardır. Ama bu hükümet bir azınlık hükümetidir zaten, azınlık hükümeti olmasa bile. Böyle bir kriz döneminde böyle bir yapıya ihtiyaç duydu, duyulduğunu biz azınlık hükümeti olmadığı, çok ciddi bir çoğunluk hükümeti olduğu dönemde de söyledik. O dönem dikkate alınmadı. Alınmamasının da ciddi zararlarını gördüğümüzü ben son derece açık bir şekilde tespit edebiliyorum. Umarım tekrardan aynı hatayı yapmayız. Salı günü böyle bir toplantı yapılacak olmasını bu açıdan geleceğe dönük böyle bir proje çerçevesinde olumlu bulduğumu paylaşmak istiyorum. Bu dönemde bu aşılama meselesiyle ilgili de ortak akla ulaşmamız gerekiyor. Bugün yirmi bin aşımızın daha geldiğini e, mutlulukla öğrendik. Tekrardan da teşekkür ediyoruz bu çerçevede. Ama bu aşılamayı gerçekten tam böyle bir ihtiyacı karşılayacak programa oturtabilecek bir ortak akla ihtiyacımız var. Tabii ki yaş kriteri son derece önemli ama kronik hastalık kriteri de son derece önemli. Elzem hizmetlerde çalışma yaşamında bulunan insanların aşılanması da son derece önemli. Ama bir araya geldiğimizde ortak akıl çerçevesinde bunu net bir şekilde ortaya koyabiliriz diye düşünüyorum. Ortak akıl, ortak akıl diye tutturmamın sebeplerinden biri de ortak sorumluluktur arkadaşlar. Yani vatandaşımıza hep birlikte bu sorumluluğu üstlendiğimiz mesajını verebilmemiz gerekiyor. on bir aydır gerekiyordu. Bu dönemde daha da fazla gerekiyor. Yapılan hatalarla ilgili söyleyeceklerimizi söyledik. Bundan sonra yapılırsa elbette söylemeye, gerektiğinde gene sert bir şekilde söylemeye devam edeceğiz. Ama hata yapılmaması için katkıda bulunmaya sonuna kadar hazır olduğumuzu tekrar tekrar da söylüyoruz. Onun için bunların dikkate alması çok önemlidir diye düşünüyorum. Geriye kalan dışişleri bütçesinde, maliye bütçesinde, ekonomi bütçesinde, polisle ilgili bütçede arkadaşlarımın pek çoğunun hazırlıkları vardı. Bu konularda yapılacak öneriler vardı, yapılacak eleştiriler vardı. Maalesef bunları aktarma şansı bulamıyoruz bugün. Ama umarım Salı günü toplantısının tekrar altını çiziyorum ama onun ardından da oluşturulacak bir kriz merkezi ya da kriz masası çerçevesinde belli aralıklarla, en azından iki üç günlük aralıklarla parti başkanları seviyesinde bu toplantıları yapabiliriz. Çünkü oralarda yapılacak önerileri dikkate aldığımız takdirde bu meseleyi hep birlikte yönetebileceğimiz ve sorumluluğunu da paylaşabileceğimiz bir ortama ulaşırız. Bu da halkımızda güven yaratma ihtimalini artırır. Hep on bir aydır söylüyoruz, krizi yönetmenin birinci koşulu halkın yönetim tarzına güvenmesini sağlamaktır. Bu güveni de ancak böyle bir yapı içerisinde sağlayabiliriz diye düşünüyoruz ve tekrar tekrar hassasiyetle öneriyoruz. Bir kez daha bitirirken çok uzatmayacağım, diğer ayrıntılara girmeyeceğim çünkü zaten ayrıntı konuşmamak üzere bu e, kararı vermiştik birlikte. Bir kez daha sahada şu anda can havliyle halkımızın kamu sağlığını korumak için uğraşan sağlık çalışanlarımıza, hekimlerimize, hemşirelerimize, eczacılarımıza, temizlik görevlilerimize hepsine yürekten teşekkür ediyorum. Onların gücü bu halkın gücü olacak. Onun için güçlerini toplamaları, onları gereksiz yere yormamamız, gereksiz işlerle uğraştırmamamız, sadece kendi alanlarına yönelebilecekleri bir çalışma ortamını birlikte yaratmamız son derece önemli. Ve son olarak tabii ben de halkımıza şu çağrıyı yapmak istiyorum. Buralara nasıl geldik, ne geldik bunları hep konuştuk, konuşmaya da devam edeceğiz. Ama hepimiz bütün dünya örneklerinden de biliyoruz, buradan da biliyoruz ki tek tek bireyler de azami dikkat ve özeni göstermediği takdirde bu mücadeleden başarıyla çıkmamız hiçbir şekilde mümkün olmayacak. O yüzden her birimize görev düştüğünü ve bu görevin hem kamu sağlığını korumak açısından hem de kamu sağlığını korumaya çalışan sağlık çalışanlarımızın yükünü azaltmak açısından yaşamsal olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Benim Kıbrıs Türk halkına sağlıkçısıyla ve yurttaşıyla, vatandaşıyla güvenim sonsuz. Biz gerekeni yapıp bu süreçten de mümkün olan en az zararla çıkacağız. Yeter ki siyaset mekanizması olarak biz siyaseti doğru anlamda bu süreçte yapmayı başaralım. Siyaset öyle kötü bir şey değil. Ha, siyasetin kötü yapılış tarzı var ama siyasetin gerçek amacı kamu yararı için, bu halk için icraatları hayata geçirmektir. Bu gerçek manasına odaklanabilirsek bu dönem için ve bu çerçevede ortak aklı üretebilirsek, halkımızın da sağlıkçılarımızın da büyük katkısıyla biz bu süreci en az zararla, mümkün olan en az zararla atlatırız. Buna güvenim ve Kıbrıs Türk halkının özgüvenine güvenim sonsuzdur. Hepimize kolay gelsin. Teşekkür eder, saygılar sunarım.